Arkadaşlar merhaba. Yaklaşık bir üç senelik aradan sonra yeniden İzmir'de Vedat Usta'dayız. Gönlümde Osman Usta ile geldim Ankara'dan. Bakalım Vedat Usta'nın dedikleri gibi döneri değişmiş mi, değişmemiş mi? Hep birlikte göreceğiz. Ben Vedat Usta'da dönerimizi yedik. Biraz tat değişmiş, yağ oranı artmış. İçinde kuzu ağırlıklı bir etleri var. Ayrıca efsane bir ayranı var. Denemediyseniz sırf ayranı için bile denemenizde bir yarar olacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.